Buna göre Braille alfabesiyle yazılmış cümleler şöyledir. Aşağıdakilerden hangisi bu cümlelerin Latin alfabesiyle karşılığı olamaz? Birinci ifadede bakın barış ulaşa günümüze cümlesi yer almaktadır. Üçüncü ifadede ise bakışı uçurum gibiymiş cümlesi yer almaktadır. Dördüncü ifadede ise bütün ümidim gençlikte cümlesi yer almaktadır. Şimdi ikinci cümleye bakalım. İkinci cümlemize baktığımızda birinci kelimenin büyük olduğunu görmekteyiz. Fakat ikinci kelime üretim sözcüğü değil, üretti sözcüğüdür. Bakın yazmaya çalışalım. Ü vardır, R vardır, sonrasında E harfi vardır ve sonrasında ne geliyor bakın? T harfi geliyor ve sonrasında yine bir T harfi geliyor ve devamında da İ harfi geliyor. Dolayısıyla da üretim değil, burada üretti sözcüğü karşımıza çıkmaktadır. Bu yüzden de doğru cevabımız C şıkkıdır.